Oş'tayız. Akşam yemeği yiyeceğiz inşallah. Saat 10'da da Bişkek'e uçacağız. Artık son günlerimiz Bişkek'te geçecek. Ondan sonra da günümüz geldiğinde ayın 19'unda İstanbul'a uçacağız inşallah.
Güzel. Sizi tekrar görmeme çok memnun oluyorum.
Evet.
Her zaman Oş'ta sizi bekleriz.
Sağ olun.
Arkadaşlarınıza söyleyin.
Seni
Onlar da gelir.
Ya ben sizinle 2-3 gün birlikte gezince Türkçe rahat konuşabiliyorum.
öneririz seni.
Ya oradan sık sık gönderin.
Ha?
Ben de unutmayayım Türkçeyi.
Ha, seni Türkçen gelişsin diye.
İnşallah, inşallah.
Tamam, gelişsin. Unutmayın.
Evet.
İnşallah.
Sadece Tacikistan'a gidebilirsiniz. Çin'e gidebilirsiniz. İki yol var. Alaydan sonra iki yol var. Birisi siz Murgap, sizin kendiniz söylediğiniz Badakşan işte Tacikistan.
Evet. Ha?
Diğeri de Çin'e, Kaşgar'a gidebilirsiniz.
Kaşgar.
Ama Çin'e gittiğimiz zaman oradan Taşrabat'tan Narın'a giden yol var.
Var ama siz Çin'e gireceksiniz, sonra Taşrabat'ın Narın'a gireceksiniz.
Ha, yoksa arada dağlar mı var?
Eğer siz
Hiç yol yok değil mi?
yol yok ama siz Narın'a ileride gidecek olursanız Oş'tan 1,5 saat civarında Celalabat'a ulaşırsınız.
He.
Celalabat'tan sonra şimdi yeni bir yol var Narın'a.
Ha, yapılıyor o yol değil mi?
Ondan yapılıyor evet ama zaten 2 yıl içinde son şey olacak.
Tamam. He. Tamam biliyorum, oradan bir Türk geldi.
Hmm,
Otostop yaparak.
evet.
Küçük küçük kasabalar var değil mi? Yollar bazı taş yol, bazısı yeni yapılıyor falan.
Evet, evet. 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 Şimdi karayol
Ne orada taş kömür mü var?
taş kömür daha şey ya.
Yok. Kızıl bir şey mi var? Yok. Oraya geldim. Zaten tek uçak vardır herhalde.
Zaten bizi almadan uçamaz zaten, değil mi? Bizi mecbur bekleyecek.
Ya bilet bizde ya.
He, yanımızda TikTok varken sorun yok.
Uçamazlar.
Değil mi?
<laughs>
Sağ olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi afiyet olsun.
Selamun aleyküm. Sana de röportaj yapayım.
Aleykümselam. Nasılsın abi?
İyiyim Allah şükür. Sen de iyisin.
Nasılsın? Yani
Kırgızistan'da Türk lokantası. Arkadaş hani bizim gibi Türkçe konuşuyor.
şey, evet.
Yemekleriniz mükemmel.
Türkiye, evet güzel. Sağ ol size. Şeyden Kırgızistan'dan Türkiye'ye çok selamlar yani.
Yani
Sağ olasın.
Kardeş kardeş kardeş.
herkese öneririz. Kırgızistan'da geldiklerinde bu lokantaya gelmelerini öneririz. İsmi ne buranın?
Tamam. City Restaurant.
City Restaurant.
Evet.
Oş merkezde.
Oş şehrinde, evet, Oş merkezinde.
Merkezde.
Yani çok mutlu olacağız yani, bekliyoruz yani herkesi.
Yemekler zaten
Teşekkür ederiz inşallah.
Türkiye'ye geldi herkesi yani burada bekliyoruz.
mükemmel yani. Elinize sağlık.
Evet.
İnşallah haydi.
Tamam, size sağ ol. Eyvallah abi.
Hadi Allah'a ısmarladık kardeş.
Allah'a emanet.
Tamam.
Hadi hayırlı akşamlar.
Tamam. Gene bekleriz.
Hadi kardeş.
Hayırlı işler sana inşallah.
Tamam.